Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala nebiyyil kerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebiyyina Muhammed. Kıymetli Müslümanlar, <clears throat> ilk önce dün itibariyle Balıkesir Karesi ilçesinde meydana gelen elim kazada şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. on bir kişi vefat etmiş. Şu ana kadar gelen bilgilere göre yedi kişinin yaralı olduğu söyleniyor. Rabbim inşallah böyle elim kazalardan cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Evlatlarımızı, çocuklarımızı korusun. Tabii insanın başına kaderi ilahi tahakkuk edecek, bilemiyoruz. Herkes sabah çıkıyor, işine gidiyor. Ama işte sonuçta böyle bir şekilde bir kazayla karışarak ahirete gidebiliyorsunuz. İnşallah bu elim kazada vefat eden kardeşlerimize ve yaralı olan kardeşlerimize de acilen şifalar diliyoruz. Rahmet olanlara da Rabbimden rahmetiyle muamele etmesini niyaz ediyoruz inşallah. Onların ruhu içinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salat-ı şerife ve üç İhlas, Felak Nas, bir de Fatiha-i Şerife okuyalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli Müslümanlar, okuduğumuz en sonki hadis-i şeriflerden bir hatırlatma olsun yine geçmiş derslerle alakalı. Ee, en bariz efendim işte öldükten sonra Kur'an-ı Azimüşşan kabrinizde size nur olacak, kabrinizde ahiret hayatınızı aydınlatacak. Her okuduğunuzda efendim Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerinden cennette dereceler alınacak ve efendim Allah'a Celle Celaluhu yeryüzünde en sevgili olan şey Kur'an ve Kur'an okuyanlardır. Hadis-i şerifini okumuştuk ve efendim Kur'an'ı da e, sesinizle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzelleştirin buyurmuştu. Evet, şimdi başka bir hadis-i şerifimize geldik. Devam ediyoruz. Sayfa otuz dörtteyiz kıymetli Müslümanlar. Sayfa otuz dörtte devam ediyoruz.
An Abdullahi radıyallahu an kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma esabe ahaden qattun hemmun ve la huznun fekâle Allahümme inni abduke ibnu abdike ibnu emetike nasiyeti biyedike madin fi, fi hukmuke adlun fiyye kazâuke es'eluke bi kulli ismin huve leke semmeyte bihi nefseke ev allemtehu ahaden min, min halgike ev enzeltehu fi kitabike ev iste'therte bihi fi ilmil gaybi indek. En tec'alel Kur'ane rebi'a kalbi ve nura sadri ve cila'e huzni ve zehâbe hemmi illa ezheballahu hemmehu ve huznehu ve ebdelehu mekânehu feracen. Kâle fekîle ya Resulallah elâ neteallemuhâ fekâle belâ yenbeğî limen semi'hâ ey yeteallemeha. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Biraz uzun bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah radıyallahu anh'dan e, rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. E, kime bir tasa, dert, hüzün, yani kime bir tasa, dert, hüzün isabet ederse e, fekale Allahümme inni abdüke ibnü abdike ibnü emetike ve şöyle derse diyor. Yani burası dua kısmıdır değerli kardeşlerim. Tavsiye ederim bu bunu bu metinlere alın yani. E, bu metinleri alın, sıkıntı zamanlarınızda okuyun Allah'ın izniyle. Dara düştüğünüz zamanlarda, kederli zamanlarınızda okuyun. Bu, bu metni yani şimdi başlayacağımız yerden itibaren okuyun yani. Allahümme inni abdüke. Ya Rabbi ben senin kulunum. İbnü abdike İbnü emetike. Annem babam da senin kulun ve onların çocuğuyum. Yani anne babamın çocuğuyum ki annem babam da senin kulun ya Rabbi. Ben de senin kulunum. Nasiyeti biyedike madin. Ya Rabbi senin benim alın saçım senin elindedir. Madin fi hukmuke, senin hükmün bende kati geçerlidir. Adlun fiyye kazauke ve senin kader ve kazan e, benim katımda takdirin, adaletin ta kendisidir. Yani kaza ve kader neyse Ya Rabbi e, onlar benim yanımda adaletin ta kendisidir. Es'elüke bikül ismin. Senden Ya Rabbi ismi şeriflerinin hürmetine, bütün ismi şeriflerinin hürmetine senden isterim.
Huveleke, ki o isimler sana aittir. Semmete bihi nefseke, ki o isimleri sen kendi zatına seçtin. Kendi zatınla, kendisi zatını, kendi zatına isim verdin onlarla yani. Ev allemtehu ahaden min halkike veyahut da o isimleri yaratıklarından öğrettiğin kimseler hürmetine isterim. Ev enzeltehu fi kitabike veyahut da ya Rabbi sen onu kitabında yazdın. Kitapta yazmanın hürmetine senden isterim. Ev iste'serte bihi fi ilm. Ev iste'serte bihi veya o isimleri seçtin sen, seçmiş olduğun, özel olarak seçmiş olduğun e, isimler hürmetine isterim. Fi ilmil gaybi indek ve manevi ilimler ya Rabbi, gaybi ilimler sende mevcuttur. O ilimler hürmetine ya Rabbi es'elüke isterim. Peki şimdi e, cevap gelecek. Yani neyi isterim yani? Ya Rabbi senden isterim. E, şimdi burada sıraladı. Senin ismin hürmetine, bu isimleri vermiş olduğun yaratıkların hürmetine, ondan sonra senin manevi katında bulunan ilimler hürmetine ve özel olarak seçmiş olduğun e, kimselerin e, isimleri hürmetine Ya Rabbi ben senden isterim. Neyi? En tec'alel Kur'ane rebi'a kalbi. Ya Rabbi Kur'an-ı Azimüşşan'ı e, kalbimin rebi'e yani baharı yapmanı, baharı kılmanı isterim. Kur'an-ı Azimüşşan'ı Ya Rabbi e, kalbimin baharı kılmanı isterim. Evet, ve nura sadri ve göğsümün, e, gönlümün nuru yapmanı isterim Ya Rabbi. Ve cilâe huzni ve üzüntümün de cilasını yapmanı isterim. Ve zehâbe hemmi ve bütün keder, sıkıntıların hepsinin giderilmesini isterim. Evet. Şimdi e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada buyuracak ki kim böyle derse, yani böyle dediği zaman da illa ezheballahu illa ezheballahu hemmehu ve huznehu. Yani kim böyle dediği zaman da bakın hemen Allah cevap veriyor. Allah Celle Celaluhu onun sıkıntısını giderir. İlla böyle diyen kim varsa ezheballahu hemmehu, Allah onun e, dertlerini, tasalarını giderir. Ve huznehu, hüznünü giderir. Ve ebdelehu mekânehu feracen, ve o sıkıntının yerine büyük bir genişlik verir. Büyük bir, bir genişlik verir yani. Onun yerini yani genişliğe tebdil eder, değiştirir.
Gale fekile ya Resulallah. O zaman Hazreti Abdullah radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah, o zaman bu sizin bahsetmiş olduğunuz Allah'ın zatı isimleri ile alakalı o isimleri bir kimse bunu bilmek zorunda değil mi yani? Öğrenmek zorunda değil mi? Fekale bela yenbeği limen semiha ey yetealleme. Evet dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizzat bu isimleri duyanlar yani e, bunları öğrenmekle mükelleftir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Öğrenmesi lazımdır yani. Hani bir hadis-i şerif var ya, İnne lillahi teala tis'aten ve tis'une ismen men ahsaha dahalel cennet. İnne lillahi teala tis'aten ve tis'une ismen efendim men dahale men ahsaha dahalel cennet. Kim onları sayarsa, kim o isimleri, Allah'ın Celle Celaluhu doksan dokuz tane ismi vardır. Kim o isimleri sayarsa cennete girmiştir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cennete girmiştir. Yani Allah'ımızın o güzel isimlerini Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu en güzel isimler Allah'a aittir diye Rabbimizin ayetleri vardır. Huvallahu'llezî la ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim melikul kuddüsü selam Celle Celaluhu. Es-selamul mü'minül müheyminül azizül cebbar mütekebbir Celle Celaluhu. El mütekebbirul halikul barul musavvirul gaffarul kahharul vehhabul rezzakul fettahul alim Celle Celaluhu. El alimul qabidul basidul hafizul rafiul mu'izzul muzillul semiyul basirul hakimul adlul latif Celle Celaluhu. El latiful habirul halimul azimul gafurul şekürül aliyyül kebirul hafizul mukutil hasib Celle Celaluhu. El hasibul celilül kerimül rakibül mücibül vasiül hakimül vedudul mecidul başir şehidül hakkul vekil Celle Celaluhu. El hakkul vekilul kaviyyül metinül veliyyül hamidül muhsil mübdil mübdil mu'idil muhyil mümitul hayyul kayyum Celle Celaluhu. El hayyul kayyumul vacidul macidul vahidul ahadul samedul kadirul muqtedirul mukaddimul muahhirul evvelul ahir Celle Celaluhu. El ahirul zahirul badinul valil mütealil barul tevvabul muntakimul afuvu rauful malikul mülkü zul celal vel ikram Celle. Vel ikramul muksidul camiul ganiyyul muğnil maniul nuril hadil bediül bakil varisul raşidul varisul raşidul sabur Celle Celaluhu. Yani bu doksan dokuz ismi Allah Celle Celaluhu öğrenenlere, ezberleyen, ezberleyenlere ve okuyanlara müjdeler veriyor. İnşallah bakın bu hadis-i şerifte onu beyan eyledi. İnşallah bizler de hem okuyalım hem de bu duayı unutmayalım. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat hadis-i şeriflerinde ki bu Ahmed İbni Hanbel radıyallahu anh onun hadis-i şeriflerinden yani o, o onun e, kitabında geçiyor. Ve yani kim böyle derse, yani bu duayı yaparsa ve Allah Celle Celaluhu kesin ve kesin onun sıkıntılarını giderecektir. Evet.
Şimdi yeni bir hadis-i şerifimize geldik. En an Ebi an an Ebi Derda radıyallahu anh, Ebu Derda radıyallahu anh'dan ifade ediliyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men qara'e bi miyeti ayetin fi leyletin lem yukteb fil gafilin. Evet, kim e, Allah'ın Kur'an'ından yüz ayet okursa, men qara'e bi miyeti ayetin, kim yüz ayet okursa fi leyletin, bir gecede yalnız, bir gecede kim yüz ayet okursa len yukteb efendim minel gafilin. O kimse gafillerden yazılmaz buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O kimse gafillerden yazılmaz. Yani insanın gün içerisinde gafletle geçirdiği günler olur. Allah korusun. Yani o gün gafletle yazılabilirsin. Bu kimse gaflet içerisinde bugünü tamamladı diye yazılabilirsin. Ondan kurtulmanın en büyük çaresi işte bu ayetlerden, Rabbimizin Kur'an'ından yüz ayet en az okumaktır diye e, buyurulmuş oldu e, Ebu Dar, Ebu Derda radıyallahu anh'dan. Evet. <clears throat> Şimdi kardeşlerimiz An Cündübin radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> e, Hazreti Cündüb radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor bu hadis-i şerif. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İkra'ul Kur'ana ma ütlefet aleyhi kulubukum fe izâ ihteleftum fekûmû anhu. E, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'an'ı okuyun ne müddetçe e, kalpleriniz ona e, ülfet ettiği müddetçe. Yani kalpleriniz istekli, muhabbetli, Kur'an aşkıyla yanıyor. Kur'an'ın aşkıyla böyle hevesli okumayı istiyor. O zaman okuyun diyor Peygamberimiz. Fe izâ ihteleftum fekûmû anhu. Ne zaman ki nefsiniz yorgunluk göstermeye başladı, sıkılganlık başlandı, yani yorulmaya başladınız. O yorgunluğu devam ettirmeyin. Yani Kur'an'ı zorla okumayın yani. Bırakın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bırakın buyuruyor. Yani bu da bu halde geçiyor bu hadis-i şerif değerli müminler. Yani e, Kur'an-ı Kerim'i kalpleriniz ona ülfet ettiği, sevdiği müddetçe okuyun. İhtilaf ettiğiniz, uyuşamadığınız zaman ondan kalkın. Onu o anda okumaktan vazgeçin buyurdu. Bu hadisin e, izahı hususunda şöyle buyurulmuştur ki, Kur'an'ın manalarını anlatmak, anlamakta ittifak, fikir birliği ettiğiniz müddetçe onu okumaya devam edin. İhtilafa düştünce, düşünce ayrılığına düştüğünüz zaman da e, ise aranızda çekişme ve mücadele olmasın diye onu okumayı terk edin. Veya nefisleriniz Kur'an okumayı istekli olduğu müddetçe onu okuyun. Nefisleriniz yorulunca Kur'an'a tanzim için onu o anda <clears throat> okumaktan vazgeçin.
Evet. Bir başka hadis-i şerif An Osman radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle hayrukum men ta'lemel Kur'ane ve allemehu. En çok okunan hadis-i şeriflerden Kur'an-ı Azimüşşan'la alakalı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte yine Buhari'de geçiyor, Fezail Kur'an'da, Tirmizi'de geçiyor, Ebu Davud'da geçiyor, İbn-i Mace'de geçiyor, Darimi'de geçiyor, Ahmed İbni Hanbel'de geçiyor. Yani bütün hadis-i şerif kaynaklarında var. Hayrukum men ta'lemel Kur'ane ve allemehu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Ee, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Yani bugün yeryüzünde en kıymetli olan kimse Kur'an hocasıdır. Kur'an müteallimidir. Ee, yani Kur'an öğretendir. Ee, ve öğrenen ve öğretendir yani. Kim Kur'an öğreniyor ve öğretiyorsa o yeryüzünün en hayırlı, en makbul, en güzel insanıdır. Ama bugün ne yazık ki e, halkımız Kur'an okuyanlara ve Kur'an okutulan e, meclislere e, ta yani e, ilgi ve alakaları çok zayıftır. Biz sahaya çıkıyoruz bazen. Bize soruyorlar. Diyorlar ki hocam yani ne iş yapıyorsunuz? E, Kur'an-ı Kerim'le meşgul oluyoruz. Talebe okutuyoruz. Emri bil maruf yapıyoruz. Tamam da hocam nereden geçiniyorsunuz? E mübarek yani talebe okutan, e, Kur'an'la ilgilenen Allah Celle Celaluhu dünya ahiret bütün bereketleri vereceğim diyor yani. Bütün onlara hayır hasenat yollarını açacağım diyor. Yani illa e, bu konuda yani mesela bütün meslek dalları var yani. İşte öğretmenlerin var, mühendislerin var, doktorların var. Yani onlar geçimi hak ediyor. Yani para kazanmayı hak ediyor da haşa ve lillah Kur'an hocası, Kur'an öğretenler geçimi hak etmiyor mu? Veya geçim yapmasını hak etmiyor mu? Para kazanmasını hak etmiyor mu yani? Biz de Kur'an okutarak elhamdülillah Kur'an'la ilgilenerek hamdolsun Rabbimize kimseye muhtaç olmadan hizmetimizi yürüterek yaşamaya çalışıyoruz yani. E, ama Allah'ımız ne buyurdu Celle Celaluhu? Yeryüzünün bütün bereketleri Kur'an'dadır. E, hatta daha önceki e, ayeti unutmayın mesela, o ayeti bakalım, o ayet gerçekten bizim e, en çok başvuracağımız, hayatta en çok başvuracağımız ayetlerden bir tanesi. O ayeti bulayım da tekrar okuyalım inşallah, bir bereket olsun. Ee, Mevla Teala Hazretleri ayeti kerimesinde buyuruyordu. Ee, inşallah o ayeti bulalım şurada. Geçmiş derste de okumuştuk. İnşallah Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Heh, bakın şu ayet. Maide suresinde Mevla ne buyuruyor? Bismillah. Velev ennehum aqamut tevrate vel incile ve ma unzile ileyhim min rabbihim leekelu min fevqihim ve min tahti erculihim minhum ummetun muktasidetun ve kethiran ve kethirun minhum sa'a ma ya'melun. Bakın Rabbimiz buyuruyor. Yani bunları okuduk. Gene tekrarında fayda var. Ne buyurdu Allah Celle Celaluhu? Maide suresi altmış altıda. Eğer diyor gönderdiğim kitaplara, yani Tevrat'a, İncil'e ve en son göndermiş olduğum Kur'an-ı Azimüşşan'a ciddi manada eğer kullarım ilgilenmiş olsaydı, onun emir ve yasaklarına sahip çıkmış olsalardı, لَاَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ مِنْ تَحْتِ اَرْجُلِهِمْ, dünyanın kendislerine ulaşacak ne kadar nimetler varsa hepsinin yollarını açardım diyor Allah Celle Celaluhu. Hepsinin yollarını açardım diyor. E şimdi yani değerli kardeşlerim, ayet var, hadis-i şerif var. Yani Kur'an-ı Kerim'le ilgilenenlere Allah Celle Celaluhu en büyük geçim e, güzelliği nasip eder yani. En büyük genişlik nasip eder yani. Anlamazsın nasıl geçindiğini, nasıl hayatını idame ettiğini. Onda öyle büyük bereketler vardır. Dolayısıyla e, Allah rızası için bu konuda çok duyarlı olalım. İnsanları Kur'an-ı Kerim öğrenmeye teşvik edelim. Hatta biz de hoca olalım. Yani Kur'an-ı Kerim okutalım, öğretelim yani. Böyle güzellikler inşallah hepimizde olsun. Çünkü bak Mevla ne buyurdu? Okuduk ayeti, hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz elhamdülillah. Evet. Hazreti Osman radıyallahu anh'dan böyle buyuruldu. Yani sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Zira o Allah ve Resulünün halifesi, vekili olmuş ve Allah'ın kullarına menfaatli, faydalı olmuştur. Kulların Allah'a en sevimlisi ise onlara menfaatli olanlardır. Yeni bir hadis-i şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men seleke tarikan yeltemisu fihi ilmen sehhalallahu lehu bihi tarikan ilel cenneti ve mectema'a kavmun fi beytin fi buyutillahi yetlûne kitaballahi ve yetedarasunehu beynehum illa nezelet aleyhimus sekinetu ve gâşiyetuhumur rahmetu ve haffet ve haff ve haffethumul melâiketu ve zekerallahu fî men indehu. Sadaka Resulullah fî mâ kal. Yine biraz uzun bir hadis-i şerif. Ee, Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir ilim yoluna girerse, men seleke tarikan yeltemisu fihi ilmen. Kim ilim yolunu talep eder, o ilim yoluna girerse Allah Celle Celaluhu sehhalallahu lehu bihi tarikan ile cenneti. Allah onun cennet yolunu kolaylaştırır. Yani ilim talebesi ne oluyor? Otomatikmen ona cennetin yolu kolaylaştırılıyor.
Ve mectema'a kavmun fi beyti buyutillahi. Kim de e, Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Yetlûne kitaballahi, Allah'ın kitabını okurlar. Ve tedarasunehu, e, efendim onu ders yaparlar. Beynehum, kendi aralarında. Yani kendi aralarında onu ders yaparlar. Allah'ın evinde. Burası da bir Allah'ın evidir. Sizin oturduğunuz evde şu anda ders başında Ruhul Furkan kitabınızı açtınız. İnşallah öyledir değerli kardeşlerim. Kitabınızı Allah rızası için tekrar söylüyorum. Ruhul Furkan şöyle bakın, internette bulabilirsiniz veya işte sipariş ettirip getirtebilirsiniz. Muhakkak olsun değerli kardeşlerim. Bu kitap elimizde olsun. Kim bu kitabı işte mesela okuduğumuz hadis-i şerifler şimdi bunu beyan ediyor. Kim Allah'ın kitabını okur, onu ders halakası halinde işlerse İlla nezelet aleyhimüs sekineti, onların üzerine sekine iner diyor. Sekine iner. Ve gâşiyetümür rahmeti, onları rahmet kaplar. Ve haffetümül meleketü, ve melekler kuşatır. Ve zekerallahu fîmen inde. Allah da öyle kimseleri en büyük meclislerde, yani Allah'ın en büyük meclisleri nerelerdir? İşte meleklerdir mesela, yani meleklere Allah'ı o kullarını iftihar ederek, överek anlatır Allah Celle Celaluhu. Benim şöyle şöyle kullarım var diye melekler e, yanında yani o kullarını Allah zikreder değerli kardeşlerim. Bakın e, yani Allah'ın kitabını ders yapacaklar, efendim okuyacaklar ve e, ilim yoluna gidecekler. Böyle bir kimse ne oluyor? Allah'ın izniyle en büyük şekilde Rabbimizin e, bizi anmasına vesile oluyor. Evet, an Abdullah İbni Amr'ın radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuqalu li sahibil Kur'ani ikra vertaki ve rattil kema kunte turattilu fid dünya fe inne menziletike inde ahiri ayeten takra'u takra'uha. Evet. Başka bir hadis-i şerif yine bu Tirmiz'de geçen efendim e, Abdullah İbni Ömer şey Abdullah İbni Amr'dan rivayet ediliyor bu hadis-i şerifimizde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Ee, Yukalu li sahibil Kur'ani, e, Kur'an sahibine, ehline e, denilecek yani. Yukalu denili sahibi Kur'ani, e, kim Kur'an'ı okuyor ona şöyle denilecek. İkra, Vertek, yani oku ve yüksel denilecek. Tabi bu ahiret hallerini anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şimdi artık dünya hayatı bitti. O Kur'an sahibiydi. Kur'an'la okuyordu o şimdi. Kur'an'la meşgul oluyordu. Ve şimdi ona denilecek ki oku denilecek ona. Ee, ve kema kunte turattilu fit dünya. Dünyada nasıl tertil üzere yavaş yavaş onu okumaya çalışıyordun. Aynı o şekilde oku denilecek. Kabir hayatından bahsediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fe inne menziletike inde ahiri ayetin e, takra'u biha. Yani senin okuduğun her bir ayet derecesiyle yükseltileceksin. Yani ne kadar ezberinde ayet var? Mesela şimdi İhlas'ı okuyoruz. Bismillah. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Vallahi sadece bu ayeti bilenler var, biliyor musun? Öyle namaz kılanlar var. Sadece İhlas suresiyle namaz kılanlar var kardeşim. Duydum ben bunu yani. Duydum yani. Bunu söyledi birisi yani. Sadece İhlas'ı biliyorum hocam. Başka hiçbir şey, bir şey bilmiyorum dedi. Ama bakın hadis-i şerifte ne geçiyor? Kabire girdiniz. Kabir hayatı başladı. Efendim sorgu sual meleklere geldi. Ve size diyecekler ki dünyada okuduğun gibi şimdi burada da oku diyecekler. Ve ondan sonra Allah Celle Celaluhu son ayet hangisi varsa hafızanda, bir de tabi amel etmek de önemli. Yani aslında işin sırrı tamamen okuduğun ayetleri yaşamak yani. Hem inanmak hem yaşamak. Bunlar olunca Allah Celle Celaluhu sana e, kulum okuduğun ayet miktarınca, sayısınca sana derece verilecek. Oku. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerin sayısınca derece vardır değerli müminler. Ne kadar ayet varsa cennette o kadar derece vardır. Rabbim Celle Celaluhu inşallah hepimizi hafızı kelam olabilmeyi en azından niyet edip hafızlar cennetine girebilmeyi bizlere de nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Ee, şöyle buradan anlaşılıyor ki dünyada Kur'an hepsini veya bazısını ezberlemiş ve onunla amel etmiş olan kişilere okudukları ayetler kadar e, kadar cennette dereceler verecektir. Nitekim Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Adedü derecetil cenneti adedü alil Kur'ani femen dahalel cennete min ehlil Kur'ani feleyse feleyse fevkahu dereceten. Yani aynı hadis-i şerif Hazreti Ayşe annemizden de rivayet olmuş. Yani bir benzeri. Cennet derecelerinin sayısı Kur'an ayetlerinin sayısı kadardır. Cennet derecelerinin sayısı Kur'an ayetlerinin sayısı kadardır. O halde Kur'an ehlinden cennete girenin fevkinde üstünde derece yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.